Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Tacettin Sarıoğlu partisinin il divan toplantısına katılmak üzere Eskişehir'e geldi. Sarıoğlu toplantıda hükümetin ekonomi politikasını eleştirdi.
Problemleri çözmede seçim
Saadet Partisi Eskişehir İl Divan toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Tacettin Sarıoğlu da katıldı.
yaşantılarının doğru şekilde sağlanması
Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl Partisi'nin Odunpazarı İlçe Başkanlığı görevine atanan Ragıp Sadıç'la il yönetimine giren Muhammed Güney'e plaketlerini takdim etti.
ortadan kaldırmak, bizim amacımız faizi düşürmek, %1, %0,1 yapmak.
Ardından Saadet Partisi'ne üye olan İsmail Fatih Onan ve Salih Akkoç'a parti rozetleri takıldı.
Son bir konu olarak
Tacettin Sarıoğlu ise toplantıda yaptığı konuşmada hükümetin ekonomi politikasını eleştirdi.
ekonominin çözümü bu değil. Erbakan hocamız ekonominin çözümünü faizle hiç konuşmayarak, hatırlıyorsunuz, hepiniz hatırlarsınız, bugün burada bulunanlar hepsi hatırlar. Refah Yol döneminde Erbakan hocamız hiçbir zaman faizi düşürme veya yükseltmek için hiçbir cümle kullanmadı. Hiçbir tane cümle kullanmadı. Ne yaptı peki? Faizi bertaraf edecek yapıları kurdu. MSP döneminde DESİAP'ı kurdu. DESİAP dedi, Devlet Sanayi Yatırım İşçi Bankası diye ifade edilen bir banka kurdu.